Dilinden de düşürmeyecek. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ku enfusekum ve ehlikum. Kendinizi koruyun, ailenizi de koruyun diyor Allahu Teala. Eşinizi de koruyun, çocuğunuzu da koruyun. Allahu Teala emanet etmiş. Şimdi bazı cahiller diyor ki, din düşmanı cahiller, bunu böyle bazen televizyonda, bazen sosyal medyada çok söylüyorlar. Ne demek diyor, kadın emanettir diyor. Kadın erkek eşittir diyor. Emanet memanet yok diyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam veda hutbesinde ne buyuruyor? Ey ashabım diyor. Kadınlar size Allah'ın emanetidir. Emanet ne demektir? Emanetin ne demek olduğunu bilmiyorlar ki. Ondan karşı çıkıyorlar. Şu sana emanetse sen bunun sahibi değilsin, maliki değilsin demektir. Emanetse emanete sahip çıkmak gerekir. Yani sen bunu dilediğin gibi, istediğin gibi kullanamazsın demektir. Allahu Teala erkeğe demiş ki kadınlar size emanettir. Ne demek? Sen kadının sahibi, maliki değilsin. İstediğin gibi dövemezsin, vuramazsın, kıramazsın, incitemezsin. Sen onun sahibi değilsin. O da mal değildir. Allahu Teala birbirine emanet etmiştir. Aynı şekilde çocuğu da kadına emanet etmiştir. Evvela baba vazifesini yerine getirecek, sonra kadın vazifesini yerine getirecek, sonra çocuklar vazifesini yerine getirecek. Anne baba vazifesini yerine getirmezse çocuktan işte iyi bir insan olmasını beklerse olmaz. Evvela anne baba vazifesini yerine getirecek. Erkeğin birinci vazifesi nedir? Eşinin, çocuğunun nafakasını temin etmek. Onları yedirmek, içirmek, yedirmek. Ama nasıl? Helal yoldan. Haramla beslerse onlar asi olurlar. Haramla beslerse baba bundan dolayı günahkar olur, sorumlu olur. Yani haramla beslemeyecek, helal lokmayla besleyecek. Helal yiyecek, helal yedirecek, helal çalışacak. Kadının da vazifesi var. Kocasına her zaman helal çalışmasını tavsiye edecek. Ne diyecek? Helalden çalış, bize helalden getir. Ne diyor? Sahabenin hanımları kocalarını sabah işe uğurlarken şöyle derlermiş. Eve bize hiçbir şey getirme, tahammül ederiz ama sakın bize haram lokma getirme.
Haram lokma getirme bize. Çünkü biz açlığa dayanırız ama Allah'ın ateşine, azabına dayanamayız. Kadınlar ne yapacak kocalarına? Helal lokma için teşvik edecek. Kadın diyor ki ben bilmem onu bunu ya. Bana şu istediğim televizyonu, şu istediğim buzdolabı, şu istediğim koltuğu al da parayı nereden getiriyorsan getir. Adam da ne yapıyor? Gidiyor faize bulaşıyor, tefeciye bulaşıyor, bankacıya bulaşıyor. Ne yapıyor? Karısının istediklerini, çocuk çocuğun isteklerini getirmek için harama bulaşıyor. Sonra orada huzur kalır mı? Saadet kalır mı? Bereket kalır mı? Kalmaz. E şimdi adam diyor ki ne yapayım diyor, hanım benden hep istiyor diyor. Eğer hanımın senden hep dünyalık şeyleri istiyorsa kusura bakma, hanımın suçlu değil, sen suçlusun. Sen her gün cuma vaazlarını dinliyorsun. Camiye gidiyorsun, vaaz dinliyorsun. Hanımın bundan mahrum kalıyor. O zaman öğrendiğini eşine de öğreteceksin. Duyduğunu anlatacaksın. Hiçbir şey yapamıyorsan akşam eve geldiğin zaman, gittiğin zaman sahabe hayatları var. Böyle kitaplar yazılmış. Peygamber Efendimizin hayatını anlatan siyer kitapları var. Oturacaksın hanımınla beraber peygamberin hayatını okuyacaksın. Sahabenin hayatını okuyacaksın. Ama sen gider hanımınla beraber oturur televizyonun başında Avrupalıların, Amerikalıların bizler için yazmış olduğu o senaryoları izlersen kusura bakma. Ne hanımın seni beğenir, ne sen hanımını beğenirsin. Ne evini beğenirsin, ne eşini beğenirsin. Ne arabanı beğenirsin, ne eşyanı beğenirsin. Çünkü filmlerde, dizilerde bize fakir hayatları izletmiyorlar. Zengin, lüks hayatları izletiyorlar. Sürekli sürekli onları izlersen ne olur? Ona karşı gönlün meyleder. Sen de ona tamah edersin. Onu helal yoldan elde edemeyince ne yaparsın? Haram yoldan elde etmeye çalışırsın. Ondan sonra e işte ne yapalım? Hanım istiyor mecbur, çocuklar istiyor mecbur. E sen onlara sahabenin hayatını anlatmadın ki. Onlar bilmiyor ki sahabe nasıl yaşadı. Peygamber aleyhissalatü vesselamın hayatını anlatmadın ki. Hazreti Ayşe annemiz diyor, iki ay peygamberin evinde ateş yanmadığını bilirim. Ocak yanmadığını bilirim diyor. Yeğenini anlatıyor Urve bin Zübeyir'e. Teyzeciğim diyor, neyle idare ediyordunuz? Hurma su diyor. Hurma su iki ay üst üste. E, peygamber böyle bir hayat yaşamış. Mevlana Hazretleri bir gün evine gitmiş. Hanımına sormuş. Yiyecek bir şey var mı? Hanımı demiş ki bugün yiyecek hiçbir şeyimiz yok. Elhamdülillah bugün evim peygamberin evine benzedi demiş. E, peygamberin hayatını okuyan bilen nerede şükredeceğini de bilir, nerede sabredeceğini de bilir. Allahu Teala bize çok nimetlerde, ikramlarda bulunmuş. Biz gerçekten yani bolluk içerisindeyiz. Elhamdülillah, bundan dolayı hamd etmek gerekir.
Bundan dolayı şikayet edip de neden benim şöyle bir hayatım yok, ben de bu hayatı yaşayayım diye haramlara meyletmemize gerek yok. Çünkü Allahu Teala hiçbir kulunu harama muhtaç yaratmamıştır. Herkesin helalden rızkını tayin etmiş. Ama eğer kul acele ederse, Rabbine karşı bir güvensizlik duyarsa, acele edip gider onu haram yoldan temin etmeye çalışırsa, bunun da sorumluluğu, vebali ona aittir. Bunun hesabını da Allahu Teala soracaktır. Herkesin rızkını tayin etmiştir Allahu Teala. Ama kuluna diyor ki bak rızkın tayin edilmiş. Bu rızka istersen helal yoldan ulaşacaksın, istersen haram yoldan ulaşacaksın. Cüz-i iradeyle tercih senindir diyor. Şimdi cezaevinde görev yaparken mesela orada özellikle uyuşturucu suçundan girmiş gençlerle konuşuyoruz. Niye bu işi yaptın yani? Niye sattın bunu? Hocam diyor yani çok büyük para kazanıyoruz. Bir de çok kolay kazanıyoruz. Peki dedim şimdi dürüst bir şekilde konuşalım. Ne kadar kazandın? Diyor hocam diyor mesela bir satışta diyor otuz bin lira para kazandım diyor. İyi bir para. Kaç saatte? Birkaç saat içerisinde otuz bin lira para kazandım. Peki diyor sonra ne oldu? İşte diyor sonra da yakalandım diyor. Peki avukata ne kadar para verdin? otuz bin lira. Kaç yıldır buradasın? dört yıldır buradayım. Kaç yıl daha burada kalacaksın? İşte bir sekiz dokuz sene daha buradayım. Peki bu süre zarfında burada ne kadar yedin? Yani bir yirmi otuz bin lira da burada yedim. Peki sen helalden çalışsaydın zaten bu kadar daha fazlasını kazanmayacak mıydın? Kazanacak. Bak haram bir kere de geliyor. Çok geliyor. İnsanın gözünü böyle birden büyük geliyor. Ama helalden çalışsa hem cezaevine girmeyecek, hem helal yoldan kazanacak, hem çalışması ibadet olacak, hem ailesinden, çoluğundan, çocuğundan, anasından, babasından ayrılmayacak. Ama bak hem günah kazandı, hem gençleri zehirledi, hem daha fazla masraf etti. Zarar üstüne zarar. İnsanlar bunu düşünemiyor. Haram insana tatlı geliyor böyle bir kere de elde edecek onu. Çok büyük bir para. Merak etme ama Allah-u Teala onu çıkarır yani onu sana yar etmez. Yani Allah razı olsun polislerimiz iyi çalışıyor. Allah onlardan bin defa razı olsun. Göz açtırmıyor onlara. Ama insanın düşünmesi lazım yani. İnsan bir aklını kullanması lazım. Bir kere de diyor elime bu kadar para geçecek. İkincisinde ne olacak? İkincisinde yakayı ele verecek.
Bütün kazandıkları gidecek, bir de ailesine yük olacak. E kazandığı, yaptığı günah zaten haddi hesabı yok. Allahu Teala muhafaza eylesin. Allahu Teala diyor ki ku enfusekum ve ehlikum. Ailenizi de koruyun, çoluğunuzu çocuğunuzu koruyun diyor. Nasıl koruyacaksın? Birinci ilk şartı budur. Helal lokma yedireceksin. Helal lokmayla büyüyen, besleyen bir insan haramdan tiksinir. Haramla beslenen insan da helalden tiksinir. Adam çok büyük bir iş adamı. Bu psikolojik bir vaka. Adam çok zengin. Emrinde eli altında çalışan binlerce adamı var. Her gün markete gidiyor, hırsızlık yapıyor. Yakalanıyor. Ya sen bu kadar zenginsin yani şu marketten çaldığın bisküviye, bir paket çikolataya tamah mı ediyorsun ya? Sen bu kadar zengin bir adamsın. Çalmadan duramıyorum diyor. Adam helalle beslenmemiş ki helal yiyemiyor. Bünyesi kabul etmiyor. Sadece haramdan lezzet alıyor. Çocuğunu haramla beslerse onun iyi bir insan olmasını beklemeyeceksin. Onun bünyesi sadece haramı kabul eder. Helalle beslersen o zaman o insan haramlardan tiksinir, haramlardan nefret eder. Birinci şart budur. Eşine, çocuğuna helal lokma yedireceksin. Ondan sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor, hiçbir baba evladına güzel ahlaktan daha güzel bir şey bırakmamıştır. Güzel ahlak. Şimdi güzel ahlak anlatmayla olmaz. İşte şöyle yap, böyle yap. Öyle güzel ahlak olmaz. Güzel ahlak yaşanılarak öğretilir. Yaşanılarak öğretilir. Şimdi geçen bir adam aradı. Ya çocuğum dedi çok asi dedi, böyle ergenlik çağında. Beni dinlemiyor dedi. Ağzı bozuk, annesine hakaret ediyor, bana karşı geliyor. Sokakta insanlar gelip şikayet ediyor. Dedim peki dedim sen ev içinde nasılsın? Şimdi sen her olumsuz bir şeyle karşılaştığında kendini kaybedersen, iradeni kaybedersen, sağa sola küfredersen, sağa solu tekmelersen o çocuktan farklı bir şey beklemeyeceksin. Ne öğrendiyse senden öğrendi. Güzel ahlak anlatmakla öğretilmez, yaşanılarak. Çocuğun senin zor zamanlarını da görüyor, kayıt altına alıyor. Bollukta da zorlukta da senin tavırlarını, hareketlerini, ahlakını görüyor, kayıt altına alıyor. Adam her bir sıkıntıyla karşılaştığı zaman eğer küfrediyorsa o çocuk da küfürbaz olur. Adam her sıkıntıyla karşılaştığında hemen şikayet ediyorsa o çocuktan hayatı boyunca başarı bekleme. Neden? Çünkü çocuk şunu öğrenir. Demek ki her başarısız olduğumuz yerde bir mazeret, bir bahane bulabiliriz.
Şimdi sen her karşılaştığın zorlukta bir mazeret, bir bahane öne sürersen o çocuk senden ne öğrenir? Mazeret üretmeyi öğrenir. Bahaneyi. Oğlum şu dersten niye düşük not aldın? Ya baba öğretmen hakkımı yedi. Ama bu çocuk bunu nereden biliyor? Senden öğrendi. Sen de hep dedin ki falan hakkımı yedi, filan hakkımı yedi, şu şöyle oldu. Hep çocuğun yanında başkalarını eleştirdin. Çocuğun da eleştirmeyi öğrenir. Bahane üretmeyi, mazeret üretmeyi öğrenir. Güzel ahlakı evvela biz yaşayacağız ki çocuğumuz da gördüğü kadar alacak bizden. Güzel ahlak böyle. Bir de babanın, annenin hakkı nedir çocuğu üzerinde? Ona ilim öğretmesi. Güzel şeyler, güzel bilgiler vermesi. Doğru ilim nedir? İlim insanın dünya ve ahiretine fayda verecek bütün güzel bilgiler ilimdir. Evvela insan çoluğuna çocuğuna neyi anlatacak? Allah korkusunu anlatacak. Ne diyor merhum Mehmet Akif Ersoy? Ne irfandır ahlaka veren yükseklik, ne vicdandır. Fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır. Allah korkusu olmayan insan her şeyi yapar. Evvela Allah korkusunu ama Allah sevgisini de beraber vermek lazım. Sadece korkutarak değil. Bunu yapma yanarsın, şunu yapma cehenneme girersin değil. Evvela sevgisini. Şunu yaparsan Allahu Teala seni daha çok sever. Allah'ın sevgili bir kulu olursun. Şu güzel işin, şu güzel hareketin karşılığında Allahu Teala şu kadar mükafat veriyor. Evvela Allah'ı sevdireceksin. Allah'ı seven zaten hakkıyla ondan da korkar. Allah korkusu, sevgisi aynı anda kalpte bulunur. Bu başka hiçbir kimseye karşı duyulmaz. Bunun için de çalışmak lazım yani. Çocuğa ilim, güzel bir ilim vermek lazım. Şimdi oğlum oku, şu işi yap, şu mesleğe gir. İşte şu işte çok iyi para var. Ne olur? Çocuk o paranın önünde seni bile engel olarak görürse seni bile ortadan kaldırmaya çalışır. Yani çocuk yetiştirmek demek sadece makam mevki sahibi yetiştirmek, işte iyi bir yani başarılı bir doktor, başarılı bir mühendis bundan ibaret değildir. Evvela ona sevgiyi, saygıyı öğretmek lazım. Huzur evlerinde görüyoruz. Yaşlı insanların çoğu çocukları okumuş kimseler. Sözde kültürlü insanlar. Babalarını önlerinde engel görüyorlar. Hemen oraya gönderiyorlar. Halbuki yaşlı bir insanın ne ister? Çoluğunun, çocuğunun, torunlarının arasında son nefesini vermek ister. Yani güzel bir ömür, güzel bir ölüm ister. Huzurlu bir ölüm.
Ama gidin huzur evlerinde böyle belki nadirdir, vardır ama nadirdir. Öyle fırında çalışan, sanayide çalışan, oto tamircide çalışan insanlar babalarını, atalarının değerini, kıymetini çok iyi bilir. Hiçbir zaman babalarını huzur evlerine bırakmaz. Ama bakıyorsun doktor, mühendis, üst makam mevki sahibi insan babasını huzur evine bırakıyor. Niye? Şimdi sadece suç bu çocuğun mu? Babası onu öyle yetiştirdi. Dünyaya odaklı, paraya odaklı. Çocuğun seni bile dünyası önünde bir engel olarak görürse seni bile ortadan kaldırır. Miras için babasını ortadan kaldıran yok mu? Kim yetiştirdi bunu? Ya o baba önce kendine soracak. Nerede yanlış yaptık? Güzel ilim, edep, adab, terbiye bunları öğretecek ki ondan sonra yarın bir gün ona kötü olarak dönmesin. Eski zamanlarda bir tane kadın kocasına diyor ki babası yatalak, ben diyor senin babana bakmak zorunda değilim diyor. Ya baban ya ben diyor, tercih yapacağız. Yoksa giderim diyor. Seni terk ederim diyor. Babası yatalak, ben senin babana yemek vermek zorunda değilim, altını temizlemek zorunda değilim. Ya baban ya ben, tercih et diyor. Tabi adam ne yapıyor ediyor, baş edemeyince karar veriyor. Diyor ki tamamdır, babamı götüreceğim. İşte o zaman da huzur evine bırakacağım diyor. At arabasını hazırlıyor, babasına bir döşek seriyor, alıyor orada götürüyor. Tabi gidiyor babasını oraya bırakıyor. Yanına da çocuğunu da almış. Sonra geri dönerken çocuğu bilmeden diyor. Tabi farkında bile olmadan. Babacığım diyor, dedemi niçin oraya bıraktın? Oğlum diyor, deden artık çok yaşlandı. Bizimle beraber yaşayamaz. Onu oraya bıraktım diyor. O artık orada yaşayacak. Çocuk bilmeden tabii ki, farkında bile olmadan, baba diyor, sen de yaşlandığın zaman ben de seni oraya mı bırakacağım diyor. Bunu söyleyince adam böyle başına şimşek gibi çakıyor. Hemen geri dönüyor. Gidiyor babasını bıraktığı yerde elini ayağına sarılıyor. Babasının elini ayağını öpüyor. Adam da ona şunu söylüyor. Oğlum diyor, geleceğini biliyordum diyor. Ben babamı buralara bırakmadım ki sen beni buraya bırakasın diyor. Bak sen babana, atana nasıl davranırsan senin çocukların öyle davranır. Nasıl davranmalarını istiyorsak büyüklerimize öyle davranacağız.
Bizim vazifemiz nedir? Yani geldik gidiyoruz işte. Geride bırakabileceğimiz en büyük eser, en güzel eser nedir? Yani bir cami yaptırmak mı, bir çeşme yaptırmak mı, bir köprü yaptırmak mı? Ondan daha büyük bir eser, insan bırakmak geride. Yani ölüp gittikten sonra da evlatlarınıza insanlar bakıp Allah seni yetiştiren anadan babadan yüz bin defa razı olsun. Sen ne güzel bir insansın, sen ne güzel bir Müslümansın. Ya bu söz dünyaya bedel. Belki bir Allah razı olsun demeleri belki yapmış olduğunuz bir camiye bedeldir. Biz bilemeyiz. Allah bilir. Bırakacağımız en büyük eser budur. Helal lokmayla yetiştireceksin. Güzel ahlak öğreteceksin. Güzel ilim vereceksin. Güzel terbiye edeceksin. Oğlum şu işi yap, bu işte çok para var değil. Oğlum bu işi öğren. Bizim iyi doktora ihtiyacımız var. İyi mühendise ihtiyacımız var. İyi bir kaportacıya ihtiyacımız var. Bugün birinin arabası arızalandığı zaman ne soruyor? Arkadaşlarını arayıp ya güvenilir bildiğin iyi bir tamirci var mı diyor. Bak evvela bunu soruyor. Güvenilir, iyi bir insan var mı? Yani adam diyor ki önce dolandırılmayayım. Ondan sonra araba olur ya da olmaz ama dolandırılmayayım diyor. İlk şartımız bu. Hep iyi insan arıyoruz. Ama evvela kendimiz iyi insan olacağız. Biz iyi insan olursak Allah-u Teala karşımıza iyileri çıkarır. Biz kötü olursak karşımıza kötüleri çıkarır. Bu böyledir yani. Sen birinin parasını çaldıysan kusura bakma. Başkası da gelir senin paranı çalar. Bu Allah'ın kanunudur, adaletidir. Evvela biz iyi olacağız. Sonra iyi insan isteyeceğiz. İyi insan yetiştireceğiz. Çocuğun da hakları var. Evvela Allah'a itaat edecek. Rabbini bilecek, tanıyacak. Evvela bir baba evladına diyecek ki oğlum diyecek, Allah'tan başka hiçbir kimsenin önünde boynunu bükmeyeceksin. Allah'tan başka hiçbir kimseye ibadet, itaat edilmez. Yani din anlamında itaat. Yoksa insanın anasına babasına da itaatı vardır. Amirine de itaatı vardır. O iş konusundadır. Ama Allah'a ibadet eder gibi hiçbir kimsenin karşısında bir Müslüman boynunu bükmez. İnsan şerefi için yaşar. Şerefli bir yaşam, şerefli bir ölüm. Ama şuna yağ çekeyim, şuna şöyle yapayım, buna böyle yapayım. Böyle çocuk yetiştirirsek yarın bir gün mal mülk için vatanı da satarlar, memleketi de satarlar. Allah-u Teala muhafaza eylesin. Sonra anne babaya itaat.